Arkadaşlar merhaba. Güreş analiz videolarına bugün iki bin beş yılı Dünya Güreş Şampiyonası ile devam ediyoruz. Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de yapılan bir organizasyon. Serbest stil yüz yirmi kilo finalinde mavi mavi izlediğiniz temsilcimiz Aydın Polatçı, rakip ise Kübalı Alexis Rodriguez. Daha karşılaşmanın hemen başında güreşçimize dalan Kübalı güreşçi bastırarak puan aldı ve öne geçti. Şunu da belirtelim. Ne yazık ki çekimler, e, amatör çekim ve mücadelenin tamamı yok. Bulabildiğim görüntü sadece bundan ibaret arkadaşlar. Bu sebeple güreşin sadece önemli anlarını izleyeceğiz. Mücadeleye hızlı başladı Kübalı güreşçi. Daha hareketli görünen isim o. Ama karşılaşmanın ilerleyen saniyelerinde, ilerleyen dakikalarında Aydın Polatçı yavaş yavaş güreşe dengesini koyuyor, ağırlığını koyuyor ve daha güzel bir güreş ortaya çıkmaya başlıyor. Aydın Polatçı serbest stil güreşin dışında aynı zamanda yağlı güreşte de, dualı çayırda da defalarca izledik. Kendisi hem minder güreşinde hem de yağlı güreşte mücadele eden bir isim. iki bin dört Atina Yaz Olimpiyat Oyunlarında bronz madalya sahibi bir isim. iki bin iki yılındaki Dünya Güreş Şampiyonası'nda bronz madalya almıştı. Bu onun ilk Dünya Şampiyonası finali arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan sekiz ve iki bin dört yılında ise Avrupa Şampiyonluğu var Aydın Polatçı'nın. Aynı zamanda iki bin beş yılında da kazanılmış bir Akdeniz Oyunları şampiyonluğu var. İşte bakın burada dalıyor, rakibinin arkasına dolaşıp bastırarak tam olarak hakimiyet altına almaya çalışıyor. Ve işte burada puan aldı. Bu onu karşılaşmada öne geçiren hareket arkadaşlar. Hani demiştim ya, güreş görüntülerinin ne yazık ki tamamı yok. Ama bu hareketle beraber Aydın Polatçı öne geçti. İşte mücadelede artık son saniyelere giriyoruz. beş dakikalık tek devre ve Alexis Rodriguez'in çabaları fayda etmedi. Aydın Polatçı karşılaşmayı kazanıyor. Alexis Rodriguez'i mağlup ederek iki bin beş yılında Dünya Güreş Şampiyonu oluyor. Aydın Polatçı'ya bu güzel güreş için teşekkür ediyoruz.
Please support us and subscribing to the channel. And don't forget liking the videos and commenting. Thank you.